Nasıl gözüküyorum? Bayağı fena. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Beni nasıl görüyorsunuz? Biraz yukarı mı kaldırsam sizi ya? YouTube'u bayağı bir süredir böyle düzensiz bir şekilde kullanıyorum. Bunun da farkındayım ve benden uzun süredir video beklediğinizin de farkındayım. Ama kendime bir söz <laughs> verdim. Daha düzenli, daha sık videolar atmaya, daha çok YouTube'da olmaya. Çünkü gerçekten yapmak istediğim, sevdiğim şey, özlediğim şey video çekmek ve anılarımı paylaşmak. Yani eksikliğini hissediyorum gün içinde video çekmediğimde ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim, minik desteğinize ihtiyacım var. Bu videoyu görüyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beni artık 50.000 yapalım bu kanalda. İkinci söylemek istediğim şey de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Her ne kadar burada çok aktif olamasam da Instagram'da her gün kısa kısa videolar paylaşmaya çalıştım. Gerçekten diyorum, bir video bağımlısıyım arkadaşlar. YouTube'da olmadığım her gün Instagram'da deli gibi reel editleyip reels yapıp paylaşıyorum. Çünkü anılarımı kaydetmek dünyanın en güzel şeyi benim için ve duramıyorum yani. Her neyse, bugünkü konumuz bu değil. Çok konuştum şu anda. Bugünkü konumuz <laughs> verimsizlik. Verimsizlik ve verim arttırma. Çünkü bu kanalın ana şeyi bu. Değil mi? Teması bu. Şöyle <laughs> arkadaşlar, bugün uyandım ve içimden hiç çalışmak gelmedi. Ben de dedim ki eski günlerdeki gibi neden kameramı almıyorum? Vlog çekerek hem kendimi hem sizi motive etmiyorum. Bugün benim bütün gün ders çalışmam gereken bir gün. Dün yapılacaklar listemi tamamlayamadığım için bugüne sarkan çok şey var. Böyle bir günün içindeyseniz, böyle bir sürecin içindeyseniz, çalışmanız gerekiyorsa ama asla çalışamıyorsanız, yapılacaklar listeniz şöyle <laughs> kocaman bir liste olduysa ve çok bunaldıysanız işte bu video tam sizin için doğru video. Şimdi size bunu nasıl aşacağımızı göstereceğim kendimizi zorlayarak. Yataktan çıktım şimdi. Kendime çok hızlı atıştırmalık bir şeyler hazırlamak istiyorum. Ve ondan sonra sizinle çalışma masasına geçelim ve çalışmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, sizi updateliyorum. Şu anda Anatomy of Skin'i bitirdim. Yani derinin anatomisini bitirdim. Aslında kısaydı. 15 slaytlık bir lecture'dı. İlk başta kendime kısa bir şey vermek istedim. En azından bu kısa şeyi bitirdiğim için şimdi gelin sizinle tik atalım. En azından kendimi bir görevi bitirmiş hissettiğim için <laughs> daha böyle bir şeyler başarmış gibi hissediyorum. Böyle buraya tikimizi attık. Bu bitti. Şimdi bu impetigo, ektima, abscess falan filan şuraya kadar, buradan buraya kadar başka bir lecture. Ona başlamadan önce bir 10 dakika ara verip sonra tekrar başlıyorum.
Arkadaşlar Bade Ecimen geldi saksısıyla.
Ölüyorum, yine vermemişsin şeyini.
Kanka gel. Kanka bugün veremem ya. Bugün pazar.
Ha, bugün pazar. Bittim.
Saksı değişimi yapıyoruz arkadaşlar.
Çok büyük oldu ama.
Kanka bayağı büyük, evet.
Yanlış oldu bence.
Hayır. Düşünsene bunun ne kadar açılacağını bunun içinde. Tıpkı botanikadaki gibi olacak.
Evet, odamda nasıl olacak acaba?
Saksı değişimi yaptık arkadaşlar. Prosesi <laughs> süreci çektim ama maalesef hafıza kartım error vermiş. Böylelikle buradan Roger'ı kocaman bir saksıya aktarmış olduk. Buradakini de buraya aktaracağız şimdi. Arkadaşlar Bade gitti. Kendime bir makarna yaptım hızlıca. Çalışmaya geri <laughs> dönmem lazım. Biraz geriye düştüm programımda ama bunu yerken birazcık ara veririm diye düşünüyorum. Çok güzel bir makarna yaptım. Tavuklu, çeri domatesli, pesto soslu. Bunu yerken birazcık Yalan Dünya izlemek istiyorum. Ondan sonra çalışmaya geri döneceğim.